B'den AC'ye dik çektiğimiz zaman buradaki ikizkenarlara ait bir tane yükseklik bu parçaların toplamı olur. 10'dur. 30, 60, 90 üçgeni var burada. 30'un karşısındaki neyse 90'ın karşısındaki bunun iki katı olacaktır. Yani AB uzunluğu 20 bulunur. E noktasından AB'ye paralel olacak şekilde çizdiğimizde burası 3 ise şu parçada 3 olacaktır. Paralellik olduğu için de hem ikizkenarlık var. Buradaki açılar taşınır. Yani BDE üçgeni ikizkenardır. Aynı zamanda EG, daha doğrusu şuradaki noktayla C arasındaki açılar da aynıdır. Bunlar da ikizkenardır. 3'e 3 olsun. Şuradaki parçaya x dediğimiz zaman ikizkenarlıktan dolayı şu parçada 3 olur. Dolayısıyla toplam ikizkenarda yine x artı 3 olacağından dolayı buradaki parçamız da x olur. Bunlar da yine x'tir. Burada oluşan iki tane üçgen benzerdir. Burada açılarımız aynı, tepe açıları da aynı olacaktır paralellikten dolayı. Burada ikizkenarlara ait olan yükseklikler de kenarların oranına sahip olur. 2'ye 6 olduğu için 3 kat olur. Öyleyse burada 3 varsa 3 kat olacaktır. Yani x 9 olur. Buna bağlı olarak AB 12 olur. AC de 12 olur. Toplam 24 bulunur. AED üçgeninde eşit kenarlara ait yükseklik buradaki 4 ile 2'nin toplamıdır. Yani 6 yapar. Toplam 18 olduğuna göre diğer taraftan gelecek olan yüksekliğin 12 olması gerekir. BG bu yüksekliktir. 2 burada olduğuna göre BH uzunluğu da buna göre 10 olur. Buradaki açıyı nokta ile gösterelim. Bu açıyı da çizgiyle gösterelim. 5 verilmiş. Burada da 3 ve 4 verildiği için Pisagor teoreminden burayı 5 buluyoruz. Ters açılarda nokta olacak burada ikizkenar olduğu için. Diğer tarafa da aynısı olduğu için buradaki açıyla şuradaki açı aynıdır. 90 derecelerde aynı olduğu için burayı çizgiyle göstermiştik. F'deki açımız da yine çizgili olacaktır. Bu uzunluğa x diyelim. BC y olsun. EF uzunluğu da z olsun. Şimdi x'i bulmak için benzerliği kullanalım. Noktanın karşısında x var. Diğerinde çizginin karşısında 5 var. Noktanın karşısında 4 var. Çizginin karşısında 3 var. İçler dışlar çarpımıyla x'i 20 bölü 3 buluyoruz. Şimdi y'ye gelelim. Burada çizginin karşısında 5 var. 90'ın karşısında y var. Bu şekilde yazdık. Aynısını burada uyguluyoruz. Çizginin karşısında 3 var. 90'ın karşısında 5 var. 3 bölü 5 diyoruz. İçler dışlar çarpımıyla y'yi 25 bölü 3 bulduk. Buradan z'ye geçiş yapalım. Noktanın karşısında z var. 90'ın karşısında EFC üçgeninde y artı 5 var. Diğer taraftan da Noktanın karşısında burada 4 var. 90'ın karşısında da 5 var. Burada y'nin değerini 25 bölü 3 olarak yerine yazıyoruz. Düzenleme yaparak z'yi buradan çektiğimizde 32 bölü 3 olduğunu görüyoruz. X ile z'nin toplamı istenmiş. 32 bölü 3 ile 20 bölü 3'ü topladığımız zaman sonuç 52 bölü 3 yapar. AD DC'ye eşit olduğu için simetri var. Öyleyse buradaki BD açıortay olur. 30'a 30 olacaktır. 30 ile 104'ü topladık. 134 yaptı. 180'den çıkardığımızda alfaya 46 kalır. Eşkenar üçgen olduğu için B açısı 60 olur. D açısı da dış açı olduğu için 60 artı 18'den 78 olur. İkizkenar olduğu için taban açıları eşittir. 78 78 olunca geriye 24 kalır. Burası da 60 olduğu için 60'tan 24'ü çıkardığımızda alfa 36 derece olur. Eşkenar üçgende iç açı 60 derece. Burası 30'dur. C'den gelen buradaki kenar ortay hem açıortay hem de yüksekliktir. Öyleyse burası 90 derecedir. 30 olduğu için alfaya 60 derece kalır. C açısı 60 derecedir. Dış açı olduğu için 60 artı 5'ten 65 olur. İkizkenar olduğu için burası da 65'tir. Toplam 130 yapar. Geriye 50 derece kalır. Toplam 60 olduğu için alfa 10 derece olur.